Şimdi birazcık da organizasyonel değişimlerden bahsedelim. M O O C olarak geçiyor. Şu başlık kısmında gördüğünüz gibi. Management of Organizational Change. Ee, yani o iki O fazla yanlışlıkla atılmamış. Ee, burada iki konu var. As-, esasen üç konu var burada. Ama hani ana olarak iki konu olarak geçiyor. Ee, birincisi organizasyonel değişimler. İkincisi personel değişimleri. Üçüncüsü dokümantasyon değişimi ama bu genelde birincinin içinde, organizasyonun içinde. Yani şurada göreceksiniz ikinci bullet'ta. Ee, politika ve prosedürsel değişimler, yani dokümantasyon değişimlerimiz, yani kural değişimlerimiz organizasyonun içinde alınıyor. Bu konu genellikle e, küçümsenen bir konu oluyor. Yani ya küçümsenen e, ya da yapısı gereği birazcık daha işte insan kaynakları departmanı, üst yönetimlerin sorumluluk almaya başlayacağı bir konu olduğu için birazcık kontrol dışı kalıyor, yürütülemeyen bir konu oluyor. E, ama belki değişim yönetiminde bir pompa değişiminden belki çok daha etkili olabilir, bir tesis müdürünün değişimi. E, bunun için işte or, yani C C P S'in şu solda görselini gördüğünüz bir kitap var. Sadece organizasyonel değişimler sırasında proses güvenliği risklerinin yönetimi kılavuzu adında ee, bir kitabı var. Yani Google'da aratırsanız buna ulaşabilirsiniz. Çok kıymetli bir kitap. Çok da güzel bir kitap. Ee, belki böyle işte S E Ç departmanları, E H S departmanları dışında özellikle İ K departmanlarına tavsiye edilebilecek bir kitap. Ee, neler kaçırıldığını bu personel ve organizasyonel değişimlerde gösterecek bir kitap. Nelerden bahsediyoruz? Organizasyonel değişimde bir pozisyon veya sorumluluğun değişimi. Yani biz bir pozisyonu bir ağaç yapısında, bir organizasyon şemasında bir yerden alıp başka bir yere entegre ettiğimizde pozisyonun sorumlulukları da değişmeye başlıyor, raporlamaları da değişmeye başlıyor, bağlı olduğu birim de değişmeye başlıyor. Yani biz aslında organizasyon şemasını değiştirmiş oluyoruz. Birincisi bu. İkincisi bahsettiğim gibi doküman değişimi. Ee, üçün, tabii bu doküman değişimine hani şunu girmek lazım. Ee, ya herkes belki şu an içinizden şunu soruyorsunuzdur. Biz zaten e, işte dokuz bin bir vesaire gibi yönetim sistemleriyle işte dokümanların kontrolü prosedürü gibi prosedürler var. Yani nedir? Biz zaten bir işletme talimatını revize ettiğimiz zaman onu yayınlamadan önce gerekli görüşleri alıyoruz. Gerekli operatörlere eğitimleri veriyoruz o değişimle ilgili. Ve ondan sonra değişimi gerçekleştiriyoruz. Bu doğru. Bu, buralarda biraz kapsıyor ama burada kritik nokta proses güvenliğini etkileyecek e, anahtar kelimesi.
Yani nedir burada? Bir değişim yönetim prosedürünü revize etmek. Ya da işte atıyorum e, tehlikeli bir kimyasalın bulunduğu bir reaktörü işletme talimatını revize etmek gibi birazcık da bu değişimin yaratacağı riskleri de değerlendireceğimiz tipte değişimlerden bahsediyoruz. Yani bir görüşe gönderelim olayı değil de oturalım masaya, aynı az önce HAZOP yapar gibi belki. Oturalım masaya, işletme talimatına şu iki üç step ekleyeceğiz. Bu yeni bir risk yaratır mı oturalım tartışalım türü değişimlerden bahsediyoruz. Mevcut pozisyonların iş yükünü etkileyebilecek e, yeni pozisyon ilavesi veya eksiltilmesi gibi durumlar. Ve organizasyon şemasındaki yapısal diğer tüm değişiklikler, raporlama ve kontrol ilişkileri gibi. Personel değişimlerinde ise personelin mevcut bir pozisyona atanması, alınması. Yani şema, şema sabit duruyor, organizasyon şeması. Orada kutucuktan içine bir kişi ekleniyor veya çıkartılıyor, atanıyor veya çıkartılıyor. Yeni oluşturulan bir pozisyona ilk defa bir personelin atanması. Mevcut pozisyona yetenek ve yetkinlik gerektirecek yeni bir sorumluluk eklenmesi. Veya mevcut bir personelin S M E'ye yani Subject Matter Expert'e dönüştürülmesi. Yani spesifik bir konuda onay merci olabilecek şekilde yetkin bir personele dönüştürülmesi. İşte nedir? Functional Safety Engineer eğitiminden sonra tesisteki S I S'leri veya S I F'leri onaylayacak, verifiye edecek bir pozisyon yaratıyorsak biz bu pozisyonu S M E'ye dönüştürmeye başladık demektir. Bunu da yönetmemiz gerekiyor. Çünkü o kişi onay verecek ve sorumluluk almaya başlayacak ve yatırımları yetkileyip yönlendirmeye başlayacak. Şimdi bununla ilgili basit bir akım şeması var. Bu gene tavsiye edilen türde bir akım şeması. Beş stepten oluşuyor. Birincisi değişimin talebi, ikincisi ön değerlendirme, üç risk değerlendirme, değişimi gerçekleştirme ve kapatma. Az önceki beş steple neredeyse çok yakın dikkat ettiyseniz. Hani sınıflandırma yerine ön değerlendirme geliyor ikide. E, dörtte de biraz değişimi gerçekleştirme. Yani onayı buranın içine koymadan step'in adı biraz değişiyor C C P S'e göre. Burada da bir değişim talep formu olması gerekiyor. Birinci step'te gördüğünüz ortadaki kutucuk. Bu değişim talep formuna göre bu bir personel değişimi yoksa organizasyon değişimi mi? Bunun belirlenmesi bekleniyor. Organizasyon ve personel yollarına göre ayrılıyor bu. E işte organizasyonsa ona göre bir risk değerlendirme için bir onay veriliyor. Yani evet çalışmaya başlayalım bu konuda. Risk değerlendirme yapılıyor. Aksiyonlar alınıyor. Aksiyon planı oluşuyor. Personelse bu personel kritik bir pozisyonda mı? Önce bir buna bakmamız gerekiyor. Yani biz işte bahçe sulaması yapan, tesisimizdeki bahçe sulaması yapan kişiyi değiştireceğimiz zaman bunu yönetmemiz beklenmiyor. Ama reaktörün kontrol odasında veya veya bir terminalin proses kontrol odasında çalışan pozisyondaki kişiyi değiştiriyorsak ya da pozisyonu, e, o zaman kritik bir pozisyondan bahsediyoruz. E, bu da ne demek? Bir kritik pozisyon tagimiz geldi aslında. Yani prosedürümüzde bir kritik pozisyonu tanımlamamız ve netleştirmemiz gereken nokta geliyor.
Buna göre o kritik pozisyon için yetkinlikler uygun mu, gap'ler var mı, boşluklar, farklar var mı buna bakmak gerekiyor. Ve yine aksiyon planı oluşturuyor. Sonra onay alacağız ve aksiyonları gerçekleştireceğiz, değişim gerçekleştireceğiz. Ee, geçici de olabilir. Özellikle personel değişimlerinde geçici değişiklikler çok sık oluyor. Eğer geçici ise eski haline döndürme kısmı, değilse, kalıcıysa yine dokümantasyonu tamamlayıp süreci kapatma kısmımızda da tamamlanıyor süreç. Bir organizasyonel değişim formunda nelerin olması öneriliyor? Ee, değişimin adı, tanımı, etkilenecek pozisyonlar. Bu özellikle bu çok kritik. İşte bir pozisyonda işte yeni görevler verdik diyelim. İşte proses kontrol operatörüne e, tamamen şu an doğaçlama uyduruyorum. Sabahları site check, saha gibi yürüyerek turlama görevi verdik. E, bundan etkilenecek pozisyonlar hangileri? Gene kendi pozisyonu aslında. Onun diğer vardiyadaki kişisinin belki zaman planlamasını yapmamız gerekecek. Ya da saha çeki yaparken işte yanına seç isteyecek belki. Belki seçle birlikte yapacak. E, o pozisyon bundan etkilenecek gibi. Bu etkilenebilecek pozisyonlar ve iş yüklerinin değerlendirilmesi isteniyor. Talep tarihi, gerekçesi, işte eğer geçici ise süresi ve geçiş kriterleri. Yani ne olursa eski normale döneceğiz. Şimdi de eski normal, yeni normal şeyi geldi tabii. Tanımları geldi bütün dünyada. Ee, organizasyonun proses tehlikelerinin kontrolü üzerinde etkisi var mı? Buna bakmamız lazım. Yani biz proses safety, proses güvenliği açısından bir değişkenlik yaratıyor muyuz bu değişimle? Ee, yine bir ekip belirleyelim ve bu ekip otursun çalışsın ve değişim için bir zaman planımız olsun gibi. Bunların içerildiği basit formlar isteniyor genelde.